Evet arkadaşlar selamlar. Lost in Vivo'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hayaletlerle falan savaşmıştık. Şimdi doğru yolu bulacağız. Bir kaset daha almıştık değil mi biz? Aynen, ikinci kaseti oynayalım. Bakalım ikinci kasette neler karşılayacak bizi. Evet. Bu ayna mı bu? Işıklar var. <laughs> Tuhaf tuhaf sesler var. Bu ne lan? Bu benim ayak sesim mi ya? Korkuyor. Aha, serum var lan burada. Korkuyorum abi. Bir şey geliyor. Lan yatak. Bu nereye gidiyor ya? Ben bu kulaklığı çıkaracağım, vallahi korkuyorum şu anda. Bitecek mi bu yol artık? O neydi lan, ne geldi oradan? Ne oluyor lan? Hastane mi burası, ne lan? Ulan başladığımız yere geldik. Yaptığınız oyuna var ya sizin ben. Abicim. Aa, çıkmaz sokak lan bu.
Bir şey, bu biri mi var yatağın içinde ama? Niye böyle sesler geliyor? Bu ne lan? Gibi nerede gidiyoruz şu an? Abi kapalı. Çok tuhaf oyun ya. Burada kapalı. Biz bu deliğe nasıl sığdık onu da anlamadım. Nereye gidiyoruz şu an? Bir şey geleceksen gel artık. Islık da boğuk geliyor. Aşağı iniyoruz. Yukarı çıkıyor. Çıkamıyoruz. Allah! Bunlar ne lan? Allah bela ruhların içine girdik. Bunlar... Oğlum bu... Püh. Ulan. Daha tuhaf bir şey göremezdim herhalde. Burası save yeriydi, dur. Şimdi bütün şartelleri indirmiştik biz. Ha, son bir şartel kalmıştı. O da bu. Ne oluyor şu an, hiçbir şey anlamadım. Aa, tren geliyor.
Böyle bir tren duruşu yok bu arada. Tren böyle mi durur oğlum? Kapıyı kapat lan. Gidiyoruz. Bakalım nereye gidiyorsun? Ses 1 2 3 tamam. Şuraya oturalım bari. Bu treni kim kullanıyor ya? O hayalet mi acaba? Ne oluyor lan? Lan statik parazitleniyor. Ne oluyor abi? Allah cez... Bu ne lan? Something blocking way back. Ne oldu oğlum? Işınlandık mı amına? Tren yok oldu bir anda. Üstümüze tren gelmesin şimdi. Evet, daha lüks bir yere geldik. Burası kapalı. Map pickup. Harita bulduk. Biz şu an neredeyiz? O kırmızı yerde miyiz biz? Ana fare ölüleri var. Ben şu an o tren rayındaysam yol var. Neyse, şurası save yeri mi? Tamam, daha sonra save yaparız. Hangi ara 9 dakika oldu oğlum video? Allahu Ekber.
Bunlar ne lan? Aha. Lan. Ana kilit mi bunlar? Aha. Bunlardan ana... Bir dakika, haritada yazıyor mu? Ha, şu an oradaymışım ben. Tamam, anladım. Bunu kim yaptı oğlum? Şifreyi bulmak lazım herhalde. Şifre buralarda bir yerde yazıyor mu? Ben anlamadım ama bir dakika, geri döneceğim. Buradan geldik değil mi? Aynen, oradan geldik. Buralarda bir yerde şifre yazıyor mu acaba? Burası ne abi? Bu ne lan? Kapı. Elim. Ana. Lan ne oluyor? Yanıyorum lan. Lan kalk ayağa. Ne oldu oğlum? Anlamadım ki ne başladık. Bir daha mı gideceğiz şimdi? Ha, save. Vay, save yapmadan ölünce baştan başladığımızı bilmiyordum ben. Öleceğimizi de düşünmüyordum ki. O benzin deposunu ne yapacağız ki ben? Biz niye öldük ben onu anlamadım bu arada. Lan metroda fare ölüleri var. Save yapmak lazımmış. Save ben oyunu kaydediyor sanıyordum. Gerçi zaten kaydediyor da ölünce save'den başladığımızı bilmiyordum. Allah! Bakın lan. Allah sizi kahretsin, tamam mı? Aklım çıktı am. Aynalar niye üstüme geldi oğlum? Bu ne oğlum, bok mu bu?
Ha. Patlatıp orada ölmem mi lazımdı yani orada? Bu ne oğlum, kum. Az önce harbiden aklım çıktı. Bir tren daha var. Trene mi bineceğiz? Something about train bilmem ne. Tünel bloklu diyor. Aha! Life was too harsh. Love was stay hung from floor. E tamam da. Tren bile üstüme geliyor. Sus. Kaza mı yaptı bu şimdi? Yo. Ha, şuradan geçeceğiz. Buradan da tren. Senin ben çocuğun. Ayrıca tren böyle mi ses çıkartıyor? Altıma yaptığınız oyunu Allah Allah. Çekil şuradan. Şifreleri gösteriyor. Onu anladım. Bir şey daha gelecek karşıdan. Şuraya mı gideceğiz? Bu ne lan? Pompalı mermileri bitti bu arada. Buranın tuvalet yok. Tuvalet kapısı niye kilitli oğlum? Bıçak buldum. Bıçağı ne yapacağım lan?
Ama elimde silah varken bıçağı ne yapayım ben? Anlamıyorum ki. Oğlum tuvalet deliğinde fare ne arıyor? Buldum. Anlamıyorum ki ama. Oyun İngilizce olduğu için. Bir de böyle oda değiştirince müzik de değişiyor ya. Kilitli. Aha. Shotgun mermisi buldum. Ben gidince niye kapıdan ses geldi? O suratlı oda var ya. Orada bir şeyler yapacağız biz. Gel gel. Ne oluyor? Senin kapıdan gir. Trenin zaten kafası var sadece. Canı yok ki. Ben nereden gideceğim oğlum, dur. Nereden geldiğimi de unuttum. Harita yok, haritaya bakamıyorum. Yok kapalıysa niye bu kadar yol yaptınız? O herhalde sağ taraftaki kilitli bir surat vardı ya. Herhalde o açıldı. Şu anda. Resimlerden hiçbir şey anlamadım ama. Üstüme yine aynalar gelmesin ama. Bir ateş etmek istedim de. Oldu, burası değil, pardon. Burası. Ha, bunlar işte. Ha, aynen bak.
Abi ben bunu internetten bakacağım yoksa olmayacak yani. Aha. Betondan kan çıktı. Burası neresi lan? Aa, köpeğimin sesi geliyor. Köpeğim avlıyor bak bu sefer. Anahtar, şarjör. Köpeğin sesi buradan gelmedi mi oğlum? Orada. Ama o kapı kilitli. Labirent mi lan bura? Bura benim geldiğim yer değil mi? Duvarım... Burayı... Yok, bura kırılmıyor. Ha, buranınmış. Açıl artık. Haydi bakalım. Lan bu ne? Sağ tarafta da yol varmış. Orada. Önüme ne çıkacak hiç bilmiyorum. Lan yine mi delik? Kanalizasyonun hard yerlerine mi geliyoruz? En başta bir kanalizasyona girdik, nerelere geldik? Bu ne lan? Açılmıyor. Gidelim bakalım.
Harbiden korkuyorum şu anda. Bu taşlar, çıkıntılar ne böyle? Kayıyoruz. Aa, bu kasette de vardı böyle bir şey. O mu lan yoksa? Ama böyle değildi ki. Orada. Selamun aleyküm abi. Yine fare ölüleri falan filan. Allah'tan ışık var ama. Allah! Kaç! Bu ne? Anakonda mı? Ananı! Mermi bitti. Sen çocuğun... Lan lan lan! Tabancayı al eline. O ne oğlum? Bu ne? Ha, ölüymüş lan. Baga girmiş. Köpekten ses gelmiyor. Ne? Ben korktum oğlum. Yalnız var ya ne koydum ha korkudan. Uzak oğlum. Şimdi arkamdan bir tane gelip koyuyormuş. Pik bırakın. Açıl lan. Bura niye açılmıyor abi?
Oğlum arkamı mı dönmem gerekiyor açılması için? Saçma olay da bu işte. Oyunu burada save yapalım. Uf, ulan var ya aşırı gerildim ha bu şey. Son olarak burada ne var bakalım, sonra videoyu bitirelim. Bu ne? Öldük. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitireyim. Bir boss'la vs atacağız herhalde. <laughs> Anlamadım yani. Ama çok güzel gidiyor şu anda. Bayağı da korktum yani. Videoyu burada bitireceğim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, daha fazla ve daha video için abone olmayı, kendinize iyi bakın.